İnsan farklı olmalı, çok farklı olmalı. Alemden ayrılmalı, nasıl farklı olmalı? Dövene elsiz olmalı, sövene dilsiz olmalı. Elli defa gönlüne dokunsalar kırılmaz olma, farklılığıyla farklı olmalı. Yememeli, yedirmeli, böyle farklı olmalı. Giymemeli, giydirmeli, böyle farklı olmalı. Aynı zamanda yaşamamalı, hayatı icap ederse kendisi için zehir zemberek haline getirmeli. Fakat ele aleme bal kaymak yudumlatmalı. Böyle farklı olmalı bir insan. İsar, daha önceden de geçmişti. Buna isterseniz İsarlaşma diyebilirsiniz. Başkalarını kendine tercih etme. Dine ait her şeyi kendi hissiyatına tercih etme. Müminlere ait her şeyi kendi hissiyatına, kendi isteklerine, kendi arzularına tercih etme, farklılığını yaşama. Benim yaşamam dinime, diyanetime, milletime, ülkeme, ülküme bir şey ifade ediyorsa yaşamanın da bir anlamı var. Yoksa bugün alsın emanetini Allah Celle Celaluhu diyecek kadar bir farklılık sergileme. Bu önemli bir şeydir, bir faikiyettir. Böyle bir farklılık sergileme. Fakat bundan daha derin bir şey vardır. elli türlü farklılık sergiliyorsunuz. Hep önde savaşıyorsunuz. üç beş adım geriye çekiliyor, savaşmamış gibi görünüyorsunuz. Bir hakkın imamete liyakat sergiliyorsunuz. Arkaya çekilip müezzinlik bile bana fazla diyorsunuz. En arka safta duruyorsunuz. Böyle bir farklılık sergiliyorsunuz. Ön safta duran, hususiyle imamın arkasında duran, gökten inen sevabın en büyüğünü alıyor. Burada bile İsar, başka bir kardeşim alsın bunu. Belki daha fazla ihtiyacı var onun demek suretiyle. Hani o Hacı Bayram'ın müritleri olan, evet o kardeşler işte harmanlar oluyor da buğday, menkıbe buğdaylar oluyor. Her birinin çeşitleri oluyor bir yönüyle. Biri evli, Muhammed evli, öbürü de evlenmemiş, Ahmet de evlenmemiş. O gece kalkıyor, gidiyor, kendi çeçinden alıyor. Bizim Erzurumlar kot derler, bir teneke ölçün, ölçeğinde bir şeydir. Ondan kendi çecinden alıyor, öbür tarafa boşaltıyor diyor. Bu kardeşim benim evlenecek diyor. Daha çok ihtiyacı olur bunun. Yarıya indiriyor kendisini. Yine onu mühürlüyor, geliyor şeyine. Öbürü de hemen şafakta kalkıp gidiyor. Kendi çecinin başına. Diyor ben nasıl olsa bekarım diyor. Kardeşim evli, çocuk, çoluk çocuğuna bakacak diyor. O da alıyor orada kodu. Kendi çecinden alıp öbür tarafa boşaltıyor. Sabaha kadar. O ona boşaltıyor, o ona boşaltıyor. Böyle bir İsar ruhu.
Devr Risalet Penahi'de de hani yemek yemeyip de elini çanağı boş götürüp getirme, misafirlerinin yemesini sağlama. Enbiya-i İzam, İsar'ın onlara mutlak manada kahraman denmez. Fakat bazı evsaf itibariyle o işin kahramanı diyebilir. İsar kahramanıdır. Enbiya-i İzam, Resul-i Kiram. Derecesine göre Evliya-i Fikam, Asfiya-i Fikam efendilerimiz İsar'ın kahramanıdır. Ala meratibihim. Birileri asliyet planında, birileri de zilliyet planında. Ama o çok önemli bir şeydir. Şimdi asıl mesele orada başkalarını kendine tercih, tercih etme demektir yani. İşte yaşatma duygusu dediğimiz şey o. Yaşama değil, yaşatma duygusu. Basu badel mevt kahramanı olma. Bunlar çok önemli farklılıklardır. Fakat bundan daha derin bir şey vardır ki, o farklılığın farkına varamama. Farklılığın farkına varamama ruh haleti. Bazı insanlar zekalarıyla, firasetleriyle, kiyasetleriyle hakikaten kendilerinin farkındadırlar. Farkına varır. Herhalde iradeleriyle mi farkına varıyorlar? Yaptığı şeyleri büyük görmeden mi oluyor? Suyu zannetmeyelim. Benim de tanıdığım böyle birkaç tane büyük vardır. Büyüklüğünün farkındadır bunlar. Dolayısıyla kabul beklerler. Niye gelmiyorlar? Neden benim sözüme kulak vermiyorlar? Neden bu insanlar benim sohbeti zişanıma teveccüh etmiyorlar? Neden vaaz-ı nasihatımı dinlemiyorlar gibi böyle bu türlü iddialara girer hafizan Allah. Bunlar insana kaybettiren şeylerdir. Sen beş tane insana söyle, meleği âlânın sakinleri kulak verirler. Halisane söylediğin o şey elden ele adeta melekler tarafından koklanır ve göklerde dolaştırılır. Meleği âlânın sakinlerinin hüsnü kabulü mü, rızaları mı, hoşnutlukları mı, yoksa yeryüzünde üç beş tane ne yaptığını bilmeyen insanın o mevzuda takdiri, tebcili mi? İyi tercihte, iyi seçimde bulunmak lazım bu mevzuda. Bazen böyle insan kendisine ait küçük birkaç meziyetin farkında olur ve sonra o farklılığa karşı isteklerde, taleplerde bulunmaya çalışır. Sonra yaptığı şeyi kirletir, işe yaramaz hale getirir. Nezd-i üluhiyette hiçbir kıymeti olmaz onun. Beni dinlesinler, bana baksınlar, gözümün içine baksınlar, beni hecelesinler ve tabii bunların sonunda da beni takdir etsinler, ben geldiğimde ayağa kalksınlar, beni alkışlasınlar, falan oymak seninle iftihar ediyor desinler, falan dünya seninle iftihar ediyor, övünüyor desinler.
Bunlara bağlı meseleye götürdüğü zaman Cenab-ı Hakk'ın kendisine ihsan ettiği her şeyi dünyada yiyip bitiriyor, ahirete hiçbir şey bırakmıyor. Kur'an'ın o ayetiyle irtibatlandırılabilir. اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا. Yediniz, bitirdiniz, hopur hopur Tevfik Fikret'in ifadesiyle bu ahirete hiçbir şey bırakmadınız. Evet, her şeyi ahirete bırakmaya çalışmak lazım. İşte bu ciddi bir İsar ruhudur. Burada da muradi ilahi kendi muradına tercih etme. Allah'ı muradın haline getirme. Allah senin muradın olursa, sen bu işin müridi olursan, sen de Allah'ın muradı olursun. Allah seni diler. Allah seni takdir eder. Teveccüh teveccüh doğurur. Ona ne derece samimi yürekten teveccüh ediyor. Sen benim için her şeysin. Seni kaybedeceksem elli defa kaybolmaya teşneyim ben diyebiliyorsan, o da sana kaybettirmez. Engin rahmetiyle, ahlakı aliye-i sübhaniyesiyle katiyen sana kaybettirmez. Ömer Efendimiz deyince bana ne hatırlattı o koca kahraman, koca kahraman. Sevin, sevdirin. Çünkü ona karşı bir tavır var, onu sevdirme adeta bir vazifedir müminler için. Sevin ve sevdirin. Tevafukat-ı Ömeriye'den bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. Ve bazıları kendisine bildirilmiş kadınların tesettürüyle alakalı, içkinin yasaklanmasıyla alakalı filan. Fakat Hazret kendisi üç tanesi nasılsa hatırında kalmış. Herhalde birileri söylüyor. Ama yani kim başkaları daha muhakkikan herhalde o meseleyi takibe alsa kim bilir ne kadar bulur. Kıtmir sıradan hadis kitaplarına bakarken ben yedi sekiz tane tevafukat-ı Ömeriye buldum. Allah Allah dedim. Kendiyle alakalı bir istek ortaya koyuyor. Kur'an geliyor, onu tasdik ediyor. Evet bu doğrudur diyor. Kadınların örtünmesi lazım. Bu içkinin kökten yasaklanması lazım. Şu meselenin şöyle olması lazım diyor. O Hazret orada reyini ortaya koyunca vahiy geliyor, onu teyit ediyor. Buna tevafukat-ı Ömeriye deniyor. Vahiy ile Ömer'in reyinin örtüşmesi demektir. Fakat Hazret bunların farkında değil yani. Nasılsa aklında üç beş insan söylemiş herhalde, üç tane şey kalmış. İşte böylesine kendinin farkında olamama.
Vaaz-ı nasihatınla bir gün koskocaman bir kıta, Asya kıtası ayağa kalktı. Dediler ki bu senin o sohbetinle, vaaz-ı nasihatınla, irşadınla, o büyülü kaleminle, o sihir gibi ifadelerinle bunlar da büyülendi. Başları döndü, bakışları bulandı. Arkandan çay gibi akmaya başladılar. Sen bunu öyle gömmüş olacaksın ki elli tane delil getirecekler, hatırlamayacaksın. Estağfurullah. Ya niye iftira ediyorsunuz bana öyle? Ben öyle bir şey yapmadım ya. Mümkün değil. Hatta makulsa gerçekten o işin faillerini, faktörlerini bulacaksın. Hani şu arkadaş daha iyi görünüyor bu işe, bu daha iyi görünüyor. Bir heyet el ele verdi bu mevzuda. Bir cemaat, bir camia bu mevzuda. Vifak ve ittifakta bulundular. Sonuç olarak da vifak ve ittifaka tevfik-i ilahi tecelli etti. Onun zuhuruyla her şey oldu deme. Hafizan Allah her zaman inayeti ilahiyle kendi iraden arasına kendin girmeyeceksin. Girmeyecek ve kendine husuf küsuf yaşatmayacaksın. Sen tecelli eylemezsin perdede ben var iken, şartı isarı vücudundur, adim olmak bana diyor hak dostu. Evet, Ömerleşmek lazım. Ona ihtiyaç var. Evet. Belki ahiretteki saadetini sadece Efendimizin bir hatırlamasına bağlamıştır. Ahiretteki saadetini. Ben kim, cennet kim?